Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık konservelerden lezzetli bir yemek tarifim var. Buyurun yapımına geçelim. Yemeğimiz için iki kavanoz kışlık konserve kullanacağım. Bir kavanoz bir kilogramlık, bir tanesi de yarım kilogramlık. Ben bunları yazın yapıyorum ve kış aylarında gerçekten kurtarıcı oluyor. Şimdi sizlere bunlarla lezzetli bir fırın yemeği yapacağım. Kavanozların içerisinde patlıcan, biber ve domates var. Bir de ekstra tuz ve sıvı yağ var. Bunları yazdan e, pişiriyorum. Yarı pişmiş bir şekilde hazırlıyorum. Kaynar bir vaziyette kavanozlara dolduruyorum ve sıkıca kapatıyorum. E, kavanozun kapağını kapattıktan sonra aylarca hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor ve istediğiniz zaman çıkartıp yemeğinizi yapabiliyorsunuz. bir litrelik ve yarım litrelik kavanozları uygun bir tepsiye aldıktan sonra şimdi de iki adet orta boy patatesi küp küp doğrayıp tepsiye alıyorum. Patatesleri küp küp doğrayıp kızarttıktan sonra da ekleyebilirsiniz. O şekilde daha da lezzetli olur. Ya da hiç patates eklemeye de bilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Patatesleri doğradıktan sonra üç diş sarımsağı da yine iri iri doğrayıp ekliyorum. Bu yemeğin olmazsa olmazı sarımsaktır. Mutlaka sarımsak kullanın. Gerçekten muhteşem bir lezzet veriyor. Sarımsakları da doğradıktan sonra şimdi de içerisine önceden düdüklüde pişirmiş olduğum etleri ilave edeceğim. Bu yemekte ister kırmızı et ister tavuk eti kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Eğer kırmızı et kullanacaksanız benim gibi önden düdüklüde pişirin. Eğer tavuk eti kullanacaksanız tavuk etini de yine e, güzelce pişirin, suyunu çeksin. Daha sonra yemeğin içerisine ilave edin. Eğer tavuğu çiğden eklerseniz e, pişmesi uzun sürecektir. Çünkü malzemelerimiz zaten yarı pişmiş bir durumda. Etlerimizi önden bir ön pişirme işlemi yaparak eklememiz gerekiyor. Ben toplamda dört yüz gram dana eti kullandım. E, pişmiş etleri ekledikten sonra bir kepçe kadar da et suyunu ilave edip şimdi de baharatlarımı ekliyorum. Tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve pul biber ekliyorum. Baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Konservelerimizin içerisinde tuz olduğu için bu aşamada tuzu eklerken dikkatli olalım. Son olarak üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edip güzelce karıştıracağım. Daha sonra da fırına pişmeye göndereceğim. Yapımı bu kadar kolay. Eğer yazdan hazırlamış olduğunuz konserveleriniz varsa yemeğinizi çok kısa bir sürede hazırlayabilirsiniz. E, tek yapmanız gereken önden bir etleri pişirmek. Onun dışında beş dakikada yemeği hazırlayıp fırına veriyorsunuz. Bu arada et kullanmak istemezseniz bu yemeği etsiz bir şekilde de yapabilirsiniz. Her haliyle çok lezzetli oluyor.
Bir de tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer bu yemekte tavuk eti kullanacaksanız tavuklarınızı mutlaka önden bir pişirin. Tavukları tencereye alın, e, suyunu salsın. Daha sonra suyunu çekene kadar pişirin ve yemeğe ilave edin. Konservelerimiz zaten yarı pişmiş bir durumda. Patates de çok çabuk pişiyor. O yüzden etlerimizi önden bir pişirmemiz gerekiyor. Yemeği güzelce karıştırdım ve üzerini düzelttim. Şimdi üzerine e, pişirme kağıdını sereceğim. Pişirme kağıdını önden ıslattım ve güzelce üzerini kapatıp fırına pişmeye göndereceğim. Pişirme kağıdıyla kapattığımız zaman suyun buharlaşmasına engel oluyoruz. Kendi suyunda çok güzel bir şekilde pişecek. Ayrıca fırını da kirletmemiş oluruz. Yemeğin pişmeye hazır. iki yüz derece fırında patatesler pişene kadar pişireceğim. Ara ara kontrol edin. Patatesler pişmişse fırından alabilirsiniz. kırk dakikanın sonunda yemeğimi fırından aldım. Görüntüsü muhteşem oldu. Eğer konserveleriniz varsa beş dakika içerisinde davet yemeği hazırlayabilirsiniz. Özellikle misafirlere yapılabilecek en güzel yemeklerden diyebilirim. Lezzeti muhteşem oluyor. Bu yemeğin yanına pilav ve cacık yaparak servis edebilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler yemeğin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün de sizlere çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir yemek tarifi hazırladım. Bu yemeği şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.